Değerli izleyenler, Bizans döneminde kılıç seslerinin eksik olmadığı İsos Antik Kenti'nde bu kez müzik sesleri yankılandı. Erzin'de düzenlenen ikinci Uluslararası Narenciye Festivali'nde Çukurova Devlet Senfoni Orkestrası muhteşem bir konser verdi.
Kemanlarını bu kez tarihi kent İsos için çaldılar. İkinci Uluslararası Narenciye Kültür ve Sanat Festivali Hatay'ın Erzin ilçesine ayrı bir renk kattı. Festival kapsamında beş bin yıllık geçmişi bulunan İsos Antik Kenti'nde Çukurova Devlet Senfoni Orkestrası tarafından bir konser verildi. Makedonya Kralı Büyük İskender'le Pers Kralı Darius arasında geçen büyük savaş işte bu topraklarda yapıldı. Kılıç seslerinin eksik olmadığı İsos'ta tarihte ilk kez müzik sesleri yankılandı. Bir süre önce ulusal basında yer alan tarihi eserler tarla sınırı oldu şeklindeki haberler kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Saklı kenti İsos'ta kazı çalışmaları haberin ardından hızlandırıldı. Ve işte bugün Narenciye Festivali kapsamında İsos unutulmadı. Senfoni Orkestrası sahneye çıktı, birbirinden özel parçalarla kulakların pasını sildi.